Merhabalar sevgili kahve falı severler. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinize çok teşekkür ediyorum cani gönülden arkadaşlar. Ee, vallahi destekleriniz büyük. Ben de size layık olmaya gayret gösteriyorum. Ee, böyle birkaç gün e, kendimi pek iyi hissetmedim ve bu yüzden de e, tek tek bazen işte bakla falı kanalıma hiç atmayarak e, ancak bu şekilde idare edebildim. Ama şükürler olsun ki iyiyim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak, neler sizi bekliyor olacak sevgili arkadaşlarım. Kısa dönem falı. Bakalım bu kısa dönemde neler sizi bekliyor olacak. Hadi bakalım, desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalımın gerçekten e, desteklerinize ihtiyacı var ve zil bildiriminizin tümü kısmını işaretleyerek videolarımdan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Hadi bakalım, başlayalım bakalım. Evet, şu fincanımızın içi. Hmm, şuna bakar mısınız? Kocaman bir horoz. Hemen ilk oradan başlayalım. Şurada kocaman bir kanatlarını açan bir kuş, tertemiz. İlk bu iki yerden başlayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi bir horoz. Böyle böyle bir horoz değil, böyle küçük böyle kısmet, nasip bilmem ne falan değil. Bu baya baya büyük bir kısmet, büyük bir nasipten bahsediyorum. E, hatta bu bir erkek. Size gelecek olan kişi erkek. Nasibinin kısmetini getirecek olan kişi erkek arkadaşlar. Kocaman. Malı mülkü var. Kendine güveni var. Tek ihtiyacı olan bir eş. Şimdi size bu fikirle gelen insanlar olacak. Bu kişinin aracısı olarak. Siz baştan böyle yok mok deseniz de sonradan bu kişiye alışmaya başlayacaksınız. Bu kişi, kişi sizin nasibiniz. Şu anda bekar olan bayan arkadaşlarım, e, tabii ki belki bir evlilik yaptınız, ayrıldınız ama çocuğunuz yoksa eğer e, bu nasip sizin nasibiniz de olabilir sevgili arkadaşlarım. Büyük bir nasipten bahsediyorum. Hani böyle kafa çevrilmeyecek bir nasip ya da hayır denmeyecek bir nasip. Tabii ki son kararı yine siz vereceksiniz. Hemen şurada o kuşa da gelelim. Evet. Şimdi bakın kanatlarını açmış, yani ben ilk başta kuş olarak gördüm ama şöyle baktığımızda bir melek gibi. Bakın bir kadın sanki kanatlarını takmış uçmak istiyor. Çok iyi niyetli bir kadın. Kimseye karşı kötülük beslemeyen bir kadın. E, ama bulunduğu ortamda, şu anda bulunduğu ortamda o kadar çok kötü insan var ki sanki hepsi bir araya toplanmış. Yani bu kişi oraya fazla arkadaşlar. E, bu iyi niyetle, e, bu kalbinin temizliğiyle oradaki kötü insanlara çok fazla. E, bir an önce oradan kurtulmak istiyor. Çünkü kendi temizliğini, e, kendi hissiyatını güçleriyle, kuvvetleriyle e, kendi ailesinin yanına dönmek istiyor. E, ama uzun zamandan beri bir engeli varmış bu kişinin. Bu engelin kalkacağını düşünüyorum. Böyle düşünen arkadaşlarım varsa hiç kişi, hiçbir şey, hiç kimse size engel olamaz arkadaşlar. Devletimiz var, polisimiz var, askerimiz var, şükürler olsun. E, şikayet etmeniz yeterli. Eğer zoraki tutuluyorsanız da e, Ki inşallah öyle değildir. Ee, çok zor bir süreç karşı tarafı bekliyordur diye tahmin ediyorum. Şimdi fincanınıza baktığımda iki elinizi kulaklarınızı kapamış, gözlerinizi sımsıkı yummuş bir şekilde dururken görüyorum arkadaşlar. Sanki dediğim gibi bu aralar çevrenizdeki hiçbir şeyi umursamıyor gibisiniz. Umrunuzda değil. Ee, kısa bir süre sonra arkadaşlarınızın isminde ya da soyadında olan U harfi çıkmış. Kocaman bir U harfi ee, olan birinin sizden bir yardım ricası olacağını hissediyorum. Ee, sizden maddidir ya da manevidir bir yardım isteyecek. Ee, ona yardım ederek siz de girdiğiniz e, bu yoldan gerçekten e, kendinizi e, o kabuğunuzdan çıkmış hissedeceksiniz. E, yani insanlara yardım etmek manevi de olsa maddi de olsa küçük bir şey de olsa sizi mutlu etmeye yetiyor arkadaşlar. Şimdi avucunuzun içinde bir balık. Ee, evet kılçıkların, ha, bakın kılçıklarını saklamaya çalışan bir kadın var. Bu görüntüden ben şunu anlıyorum arkadaşlar. Ee, siz yakın bir zamanda eşinizin bir yalanını yakalamış olabilirsiniz. Ya da yakalayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ee, kılçığı saklamanız onun bundan haberdar olmadığı manasına geliyor. Ee, yani siz bunu e, anlasanız da o kişiye söylemeyeceksiniz. O da kulak arkası yapacak. Ee, yani ben hiçbir şey yapmadım, yalan söylemedim, her zaman doğruyu söyledim diyecek ama e, siz bunu anlayacaksınız. E, tabii ki e, hani bu kılçığın da saklanmaya çalışması, sembolize edilmesi falınızda mühim bir detay arkadaşlar. E, şimdi sıcağı sıcağına e, konuşmalı bir konu bu. Atışmalı bir konu. Üstünden zaman geçse de e, tatsız durumlar yaşanabilir. Yani bundan iki ay sonra da bu konuyu açsanız tatsız durumlar yaşanabilir. En azından iki ay boyunca içinizi kemireceğine baştan konuşun, kurtulun arkadaşlar. Şimdi öte yandan telvilerinizde birbirine böyle paralel e, sanki böyle üç çizgi çıkmış. üç çizgi belirmiş arkadaşlar. E, şimdi şöyle baktığımızda e, bu simge evet e, uzun bir yolu hem de yaşlı bir erkeğin alın çizgilerini andırıyor. Bakın bu erkekte Ç ve E harfleri var adında ya da soyadında geçen. E, bu çizgilerden ihmal ettiğiniz bir aile büyüğünüzü ziyaret etmeniz gerektiğini söylemek istiyorum. Ben bunu anlıyorum arkadaşlar. E, bir hal hatır sormak, e, gönül al, gönül almak iyi olacaktır. Size de iyi gelecektir. Karşı tarafa da eminim ki iyi gelecektir. Şimdi burada birbirine çarpan iki tane kocaman kılıç gördüm arkadaşlar. Dışarıdan birisi e, bu kılıçlara doğru bakıyor. Şu sıralar işi olanlar iş yerinizde sorumluluğunuzdaki iş ile ilgili e, nasıl e, baş ettiğiniz gözleniyor. Bu kimsenin gözünden kaçmıyor. Eğer bu işin altından sorunsuzca kalkarsanız işinizde ödüllendirileceksiniz arkadaşlar. Prim midir artık, tatil midir, yoksa bir maaş fazla mıdır, ödüllendirileceksiniz. Bu da tabii ki oradaki yöneticilerin İnsa, insaniyetine kalmış bir şey diye düşünüyorum. Şimdi bir toprak parçası. E, yamaçtan aşağı doğru kaydığını görüyorum. Yani böyle kar topu gibi. E, tepeden aşağıya doğru kaymaya başlamış. Bu toprak parçasının hemen üzerinde ise bir paraşüt uçuyor. Müjdemi isterim arkadaşlar. Böyle bu paraşütü her insan kolay kolay görmez. Ekim ayında kafanızı e, çokça meşgul eden bir sıkıntıdan kurtulacaksınız. E, bu küçük bir sıkıntı değil arkadaşlar. Bu büyük bir sıkıntıdan kurtulacaksınız. Bakın birbirine, anneniz babanız birbirine küs mü bilmiyorum. Ya aynı evin içinde yaşıyorlar ya da yıllar önce ayrılmışlar ama birbirleriyle konuşmuyorlar. Küs bir anne baba olan arkadaşlarım, erkek takipçilerim ya da kadın takipçilerim, bunları ne yapıp edip barıştırmaya çalışmışsınız. Olmamış. İki tarafta diyor ki ben küs değilim o gelsin, ben küs değilim o gelsin. Bu Adile Naşit'in turşu muhabbetine dönmüş. Turşu suyu sirkeyle olur, yok turşu suyu limonla olur gibi. Aynı. Görüntü aynı. Yani şunu baktığım zaman, gördüğüm zaman bu geldi aklıma ilk. E, şimdi babanız bir rahatsızlanacak. Yaşıyorsa eğer, e, ölmüşlere de Allah'tan rahmet diliyorum. E, babanız bir rahatsızlanacak. Anneniz e, insafa gelecek. E, bir barışma ancak o zaman olacak arkadaşlar. Şu an için daha duraklamada. Şimdi yani aile büyüklerinizden birisi nedense hep dışarı gitmek istiyor. Bir bayan çantasını böyle takıyor, ben dışarı gidiyorum diyor. Yani sizi kesinlikle dinlemiyor. Virüse karşı e, önlem alıyordur ama ne olursa olsun belli bir yaş sınırının üstünde olduğu için her an tehlikede. Bu bir. Siz bunu korumak adına da karşı çıkıyorsunuz. Çok fazla gezmemesi, dışarıya çıkmaması konusunda. E, ama kesinlikle dinlemiyor. E, dışarıya çıktığında kendimi iyi hissediyorum diyor ve siz de göz yumuyorsunuz. E, fakat asıl büyük tehlike dışarıda arkadaşlar. Bunu tekrar yineliyorum. Asıl büyük tehlike dışarıda. Ve biz dışarı çıktığımız sürece işi olanları kesinlikle kastetmiyorum. Tabii ki mecburi çalışanlar, evine ekmek götürenler, e, mecburi sebeplerden çalışanlar, onlara lafım yok. Ama e, bu hastalığa yakalanınca belki bir daha gezemeyeceğiz bile arkadaşlar. E, onu da hemen söyleyeyim. E, Allah'ım her hepimize sabır versin. Bir an önce bu virüsten kurtulmayı nasip etsin. Sağlıklar versin arkadaşlar. Bakın iki tane büyük bir direk. O direğin en tepesinde genç bir çocuk. Sanki kendini size e, belli etmek adına, e, sizin onu artık fark etmeniz adına türlü türlü çılgınlıklar yapıyor. Bu çılgınlıklarına yeni birisini ekleyecek. E, yeni bir konu ekleyecek. Şaşıracak mısınız? Çok şaşıracaksınız ama korkacaksınız da. E, zaten bunları yapabilen bir insandan korkmanız gerekiyor. E, daha ilerleyen boyutlarda neler yapmaz? Bunu aşk olarak illaki düşünmeyin arkadaşlar. Çok farklı saplantılı sevenler de var. E, yani buna sevgi de denirse tabii ki saplantılı seviyorlar. Yani bunu da anlamış değilim. Tabii de herkes herkesi sevebilir. Ama saplantı başka. Tabii ki hepsi farklı arkadaşlar.
Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Allah Allah. Şimdi iki ay önce ameliyat olan bir kadın var. Dizi midir, beli midir bilmiyorum arkadaşlar. Yani tamam bu, bu ameliyatlık ve platinlik bir durum diye anlıyorum. Kol, e, sırt bölgesi ya da ayak bölgesi, çünkü yatıyor bu kişi. Şu anda yatakta yatıyor. O günden beri toparlanamamış. Ya ameliyatı e, istediğiniz gibi olmadı e, ya da bu kişi korkuyor, ayağa kalkamıyor. O yüzden şu anda yatakta yatıyor görünüyor. E, biraz bu kişiyi cesaretlendirmek lazım. Çok da e, yatmaması lazım arkadaşlar. Çünkü bunu neden söylüyorum? Yatmaya eğer korkup da kalkmazsa e, bir daha hiç kalkamaz. Bunu etrafında birçok insandan örnek verebilirim. Korkup ay düşeceğim şeyiyle ayağa kalkamayanlar da var. Böyle bir ameliyat yaşayan yakınınız varsa bir an önce cesaret verip kaldırmanız gerekiyor. Ayağa kalkıp yürümesi gerekiyor. Ee, yani eğer bunu yapmazsa ilerleyen dönüm, dönemlerde daha çok sağlık problemleri ile karşılaşabilir arkadaşlar. Ben bunu e, kesinlikle söyleyebilirim size. Bakın, ağız ağza böyle bir bayan arkadaşınızla konuşma yapmışsınız. Erkek ya da kadın takipçilerim fark etmez. Bir bayanla ağız ağza bir konuşma yapmışsınız. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Ya da bu işin içinden nasıl çıkacağız? Ee, evet, siz bu işin içinden çıkacaksınız. Zaten sizin bu konuyla e, ufaktan olsa bir alakanız var ama tamamen size bağlantılı bir konu değil. E, ama bu konunun içinden çıkacaksınız. Çünkü e, bu konuya sebep olan kişiler hiç bunu düşünmezken e, siz bunu kendinize dert etmişsiniz. Bu dertten de kurtulacaksınız sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.